Good afternoon. Nice to meet you.
Hello, good to meet you.
Amerika Birleşik Devletleri'ne bağlı Kansas Eyalet Milletvekili Clarence Swanson, Eyalet Ticaret Odası Başkanı Michael O'Neill, Eyalet Tasarruf Komitesi Personel Müdürü Cindy O'Neill ve Milletvekili eşi Susan Swanson'la eyalet temsilcilerinden oluşan 11 kişilik heyet Manisa Belediyesi'ni ziyaret etti. Manisa Belediye Başkan Vekili Mehmet Güzgülü tarafından ağırlanan heyetin ziyaretinde Belediye Başkan Yardımcıları Mimar Azmi Açıkdil ve Nursel Usta Mehmetoğlu da hazır bulundu. Ziyaretleri nedeniyle Kansas heyetine teşekkür eden Belediye Başkan Vekili Mehmet Güzgülü, konuklarına Manisa ve Türkiye hakkında bilgiler verdi. Yabancı konukların Türkiye'ye geldiklerinde beklediklerinden daha güzel bir ülkeyle karşılaştıklarına vurgu yapan Güzgülü, bunun tanıtımla alakalı bir durum olduğunu dile getirdi.
Arkasındaki yüzü, size karşı davranan yüzü falan değil. Türk insanın her zamanki yüzü burada gördüğünüz genel insanlar. Yani hoşgörülüdür, herkese karşı hoşgörülüdür.
Manisa'da bulunmaktan mutlu olduklarını ifade eden Kansas heyeti de kendilerine ikram edilen Manisa'ya özgü Sultan Çayı'nın lezzetine hayran kaldılar. Ziyaret sonunda Eyalet Ticaret Odası Başkanı Michael O'Neill, Belediye Başkan Vekili Mehmet Güzgül'üne Kansas'la Manisa arasındaki ilişkilere katkılarından dolayı bir teşekkür belgesi takdim etti.
To you from Representative Kleb. This is Representative Kleb, Representative Swanson, and myself.
Thank you.
To the Honorable Mayor. Thank you.
Look this way when you shake.
Thank you.
Pardon?
Look this way when you shake his hand. Thank you.
Güzgülü de konuklarına içerisinde Manisa'yı tanıtıcı ürünlerin yer aldığı çantalardan hediye etti. Ziyaret hatıra fotoğrafı çektirilmesiyle son buldu.